Evet babacığım. Haklısınız babacığım. Kısmet bu işler babacığım. Evet. Cumartesi günü düşünüyoruz. Siz kendinizi hiç yormayın babacığım. Tamam, tamam babacığım. Tamam. Haberleşiriz babacığım. Saygılar. Öpüyorum ellerinizden.
Baban mı?
Evet.
Geliyor mu, ne diyor?
Belli değil. Ama benim yine de telefon açıp haber vermem gerekiyordu. Yoksa canımızı okurdu.
Tabii canım, kesin.
Ya Meltem Hanım.
Ha?
Bu Bodrum son günlerde çok tuhaflaştı ya. Geçen gün az kaldı bakkalın çırağını parçalıyordu.
Aa, niye? Ne oldu oğlum? Senin de mi kızın evlenmek istiyor ha?
O kadar dedik değil mi? Eve köpek almayalım dedik. Hayvanları doğal ortamından uzaklaştırmayalım dedik ama dinleyen kim?
Ay saçmalama Haluk.
Bugün de benim üstüme atladı. Az kaldı ödüm kopuyordu vallahi. Çok huysuzlaştı canım bu.
Hayvan bu. Ne işi var Allah'ın köpeğinin evde?
Öyle deme Haluk. Belki psikolojisi bozulmuştur.
Utanmasak bir de psikiyatra götüreceğiz. Doktor bey, köpeğimizin bir enikliğine inebilir miyiz acaba?
Aman sen geç dalganı. Nasıl aşılar için götürmeyecek miyiz veteriner? O zaman sorarız niye huysuzlandığını.
Sakın Allah korusun depremin habercisi falan olmasın.
Saçma sapan konuşma Emine. Deprem mühendisi mi bu hayvan? Kaldı ki deprem mühendisleri bile söyleyemiyor tam ne zaman olacağını.
Deprem mühendisler bilmiyor ama köpekler biliyor. Bir köpekler bir de bizim Hüseyin.
Hüseyin mi?
Geçenlerde bir sinir bir sinir Venezuela'da deprem oldu. Hem de 7,5 şiddetinde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, nasılsınız?
Buyurun.
Merhaba Meltemciğim. Merhaba Haluk.
Merhaba Meltem, merhaba Haluk, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk canım.
Merhaba.
Otur şuraya. Bu bizim başımıza sardığın beladan kurtar şimdi. Otur şuraya.
Ne oldu?
Vallahi Gönül Hanım, bu Bodrum çok sinirli. Sabah sabah üstüme atladı. Yani Hüseyin'den beter oldu canım.
Allah Allah, neden acaba?
Cinsel dürtüleri yüzünden olabilir Gönül.
Hih, o ne demek öyle?
Yani Bodrum'a bayan arkadaş lazım.
Aman Hüseyin duymasın vallahi. Ağzını burnunu kırar Bodrum.
O zaman Bodrum'u kısırlaştırmak lazım. Saldırganlığı azalır. Mutlu mutlu dolaşır ortalarda.
Allah'ını seversen. Seni de bir kısırlaştıralım bakalım mutlu mutlu dolaşıyor musun ortalarda?
Gönül, O zaman sinirine katlanacaksın Haluk. Ne yapalım?
Peki şimdi kısırlaştırırsak sinir minir kalmaz mı Zero Bey?
Kalmaz.
O zaman hemen bizim Hüseyin'i de kısırlaştırmak lazım. Bir sinir bir sinir.
Bence Tuna'nın söylediklerini dikkate almak lazım Haluk.
Olur mu öyle şey canım? Hayvanın doğasıyla oynanmaz, günah.
Yahu doğal ortamında olsa tamam anlarım, ne yaparsa yapsın da. Evde yaşamaya başlayınca ona göre bazı düzenlemeler yapmak lazım yani.
Ayrıca ben bir yerde okudum. Bu tür ameliyatlar hayvanların bazı hastalıklara yakalanma riskini de azaltıyormuş.
Ne mesela?
Mesela prostat kanserine.
Prostat prostat olmaz o. Çişini tutmuyor ki. Geldiği zaman olduğu yere bırakıyor. O yüzden kısırlaştırmamak lazım.
Aman her şeye karşı olduğu gibi buna da karşı bay muhalefet. Bir tek kızının evlenmesine karşı değil.
Ben doğal olaylara karşı değilim. Doğal olaylara direnenlere karşıyım. İnsanoğlu doğaya zarar verdi. Şimdi kafayı hayvanlara taktı. Size ne kardeşim? Niye kısırlaştırıyorsunuz siz zavallı hayvanı? Eğer kısır olması gerekseydi Cenab-ı Hak zaten hayvanı kısır yaratırdı.
Evet de mışıl mışıl koltukların üstünde uyusunlar diye de yaratılmamışlar.
İşte o da sizin gibi entellerin yüzünden.
Ha, koltuk dediniz de aklıma geldi Meltem Hanım. Bu Bodrum böyle koltuklar da tırmalıyor. Yok, bunu mutlaka kısırlaştırmak lazım.
İşte insanoğlunun bencilliği, koltukları kurtarmak için hayvanı kısırlaştırıyorsunuz. Bravo.
Yani Haluk, ya Bodrum dişi olsaydı, ya bir sürü yavrusu olsaydı ne olacaktı? O yavruları birilerine vermek zorunda kalacaktınız değil mi? O insanlar o yavrulara bakamayacaktı. O güzelim yavrular sokaklarda perişan olacaktı. Bence hayvanları kısırlaştırmanın sebebi hayvanları insanlardan korumak için. Ya doğal ortam mı var hayvanlar rahat rahat yaşasın, değil mi Gönül?
Doğru, doğru.
Bodrum akıllı hayvan. Bakamayacağından fazlasını yapmaz.
Ay Haluk.
Hı, hoş geldin Havuç Efendi. Hayrola, Mazhar Fuat nerede?
O ekip toplanmış yine, hayrola?
Hoş geldin.
Kısmetse Bodrum'u kısırlaştırıyoruz.
Ana!
Daha kısırlaştırıyoruz diye bir şey yok. Daha düşünüyoruz. Gerekli mi, gerekli değil mi onu tartışıyoruz. Gerçi tartışılacak bir şey de yok. Ben karşıyım.
Vallahi ben de karşıyım. Hatta Bodrum'a sorsanız o da hayır der.
Bodrum'a sorarız, sana sormayız.
Yani kısırlaştırırsanız çok büyük hata yapmış olursunuz, ben söyleyeyim.
Niyeymiş o?
Belki ileride hayatının köpeğiyle karşılaşacak, evlenmek isteyecek.
Nerede bulacak canım hayvan? Bütün gün benimle evde oturup duruyor. Tek gördüğü kadın beni.
Ha bizimle takılsa mutlaka bir manita bulur. Kerem'in barına çok köpekli müşteri geliyor.
Aman siz takılıyorsunuz da ne oluyor? Sıfıra sıfır, elde var sıfır.
Ya bence boşuna tartışıyoruz. Alalım Bodrum'u götürelim veterinere. Bir operasyon gerekiyor mu gerekmiyor mu? Bence veteriner karar versin. Yani bu işin kararını veterinere bırakalım. Ne dersin Gönül?
Hı hı.
Bence de. Hem gitmişken aşılarını da yaptırırız hadi.
Bana soracak olursanız veteriner de aynı şeyi söyleyecek. Gerek yok diyecek. Bana kalırsa kısırlaştırılması gereken bir tek canlı var. O da bizim İsmail Bey.
Hadi hadi kalkın. Dönüşte de o ağza bir şeyler yeriz. Hadi.
Hadi. Emine. Hadi Bodrum'u hazırla çabuk. Hadi hadi hadi.
Ama nesini hazırlayayım ben hayvanın? Smokin falan mı giyecek üstüne? Tasmasını takacağım o kadar.